Kâle Ubade bin Samit radıyallahu anh fi vasiyetihi li ibnihi Ya buneyye, ey oğulcağızım, azhiril ye'se, evet, yani umutsuzluğunu, yani umut bağlama, umut bağlama. Bima fi eydin nasi. İnsanların elden gelene umut bağlama. İnsanlara eline bakarak hayat sürdürme. İnsanların eline bakarak hayat sürdürme. Onların eline bakarak efendim umutlu olma. Eğer öyle yaparsan fe innehul gina. İşte zenginlik budur. İnsanlardan umutsuz, Allah'tan umutlu. Beklediğin kapı mahlukun kapısı değil, Halık'ın kapısı. Ve sebepler dairesinde neyse onu da ne yaparsın? İcra edersin. Çalışıyorsun. Efendim emeğini ortaya koyuyorsun, terini ortaya koyuyorsun ama bir başkasının eline bakmazsın. Rabbim kimseyi bir kimsenin eline bakacak hale getirmesin inşallah Teala. Ve o durumda varsa kardeşlerimiz, Allah onları da hayırlı kapı açsın, o zorluktan kurtarsın inşallah Teala. Ve iyyâke ve't-tama'a, sakın tamahkarlık yapma. Ne demek tamah? Yani cimrilik yapma. Veyahut hırslı olma. Bir şey elde etmeye hırslı olma. Ve talebel hacati ilen nas. Ve hırsından dolayı da insanlara sürekli ihtiyacını götürme. Sakın bunu yapma. İhtiyaçlarını giderme, hırsı, tamahkarlık, insanların eline bakarak efendim kendinden değil ondan hep harcamaya çalışmak, kendinden değil hep başkasının cebinden, yani asalak olma, bizim şey deyimiyle asalak olma, başkasının sırtından geçinmeye tevessül etme. Fe innehul fakr, bil ki bunu yapan nedir? Fakirdir. Çünkü insanların eline bakarak yol alıp gidiyor. Ondan da ne yapacağız? Allah'ın rahmet sıfatından, bereket sıfatından, mu'in sıfatından, razık sıfatından, rezzak sıfatından ne yapacağız? Faydalanacağız. Çünkü Allah Teala her yarattığı ne varsa canlılardan muhakkak onun rızkını da tayin etmiştir. Ayet-i kerime وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Hiçbir ağırlık taşıyan bir canlı yoktur ki, ağırlık taşıyan dediği Mikroskopla görünen mesela. Kendin görmüyorsun. Şimdi bir virüs var. Hiç gözle görünmüyor ama canlıdır ha. O canlıdır. İşte onun da rızkı öldürüyor adam. Giriyor, yiyor oradan. İçine giriyor. Efendim adamın ciğerini yiyor. Yok ediyor. Görünmüyor. Tamam mı? وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ Yeryüzünde hiçbir canlı varlığı yoktur ki illa عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا Onun rızkı Allah'a ait olmaz. Allah onun rızkını verir. Er-rızku maksum. Er-rızku maksum. Rızık kısımlandırılmıştır. Onun için Allahu Teala herkesin rızkını vermiştir. İsteyerek, dileyerek, efendim bazı insanlar Allah muhafaza kendileri evden çıkmaz, çalışmaz, hanımlarını efendim eziyet ederler, sıkıntı verirler, zorluk verirler, çalışmaya gönderirler. Efendim çocuklarını gönderir o şekilde. Ondan sonra onların rızkına göz diker. Allah muhafaza. Bütün bunlar İslam'da haramdır. İslam'da asalak olmak haramdır. Bir de atıl olmak, boş kalmak haramdır. Boş kalmak, çalışmamak haramdır. İslam bunu haramlar, bunu yasaklar. İslam sen gidip çalışacaksın. Gidip çalışacaksın sen. Sen kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi dairesinde hareket edeceksin. Her biriniz birer çobansınız ve güttüğünüzden mesulsunuz. Mesulsunuz. Bu şeye göre değişir. Bir aile reisi, bir baba. Efendim, onun için her birimiz kendi sorumluluğumuzu bilmemiz gerekir. Ve bir başkasının eline bakarak değil, kendimiz kendimizi ortaya koyarak, çalışarak efendim elde etmemiz gerekir. Elde ettiğimizde de kanaat etmeliyiz. İşte biraz önce dedik ya ve iyyâke ve't-tama'a ve talebel hâcât ilen-nâs. Sakın ha bir başkasının eline bakarak, hırslı olarak, hep diğerinden, hep başkasından çalarak, çırparak, isteyerek götürme işi diyor. Bil ki sen bu durumda çok fakirsin, perişansın sen. Hiçbir zaman da zengin değilsin sen. Efendim yediğin dahi sana helal değil. Onun için asalak bir hayat ve atıl bir hayat İslam'da haramdır. Bir başkasına efendim yük olarak hayat sürdürmek ve kendisi boş kalarak efendim değil mi? Hayat sürdürmesi haramdır. Bu nedenle ne yapacak o kardeşimiz? Varsa böyle bir ahlakı terk edecek.